Ve Maltepe Belediyesi'nden bir haberle devam edelim şimdi de. Maltepe Belediyesi vatanın ve milletin geleceği için toprağa düşen bütün şehitler anısına Başıbüyük'te yaptırdığı Şehitler Çeşmesi'ni şehit aileleriyle birlikte açtı. Maltepe Belediye Başkanı Ali Kılıç, Başıbüyük Kentsel Yenileme ve Bilgilendirme Ofisi'nin de açılışını gerçekleştirdi.
Maltepe Belediyesi tarafından yaptırılan Şehitler Çeşmesi ile Başıbüyük Kentsel Yenileme ve Bilgilendirme Ofisi, Başıbüyük'te düzenlenen bir törenle açıldı.
İnsanlarımız su içtiklerinde, yukarı baktıklarında şehitlerimizi anmalar olacaktır.
Yüzlerce yıldan bu yana ilçenin su ihtiyacını karşılayan Kayışdağı suyunu ilçe sakinleriyle yeniden buluşturan çeşme, tüm şehitler başta olmak üzere Maltepe'li şehitler Bayram Aksu, Bayram Aydın, Bekir Bayram, Bünyamin Ot ve Yaşar Yeniören'in anısına ithaf edildi. Açılışa Maltepe Kaymakamı Necip Çakmak, Maltepe Belediye Başkanı Ali Kılıç, Başbakanlık Toplu Konut İdaresi Başkanlığı Başkan Yardımcısı Mehmet Özçelik, Başıbüyük Araştırma Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Veli Çelik, meclis üyeleri, muhtarlar, birim müdürleri, şehit aileleri ve mahalleliler katıldı. Maltepe Belediye Başkanı Ali Kılıç, çeşmeyi şehitler anısına yaptıklarını söyledi.
Burada akacak olan çeşmeden insanlarımız su içtiklerinde, yukarı baktıklarında şehitlerimizi anmalar olacaktır düşüncesiyle Sayın Kaymakamımıza da danışarak Şehitler Çeşmesi adını koyduk.
Kılıç, Başıbüyük'te yapılacak kentsel dönüşüm çalışmalarıyla ilgili de bilgi verdi. Konuşmalardan sonra önce Şehitler Çeşmesi, ardından da Başıbüyük Kentsel Yenileme ve Bilgilendirme Ofisi'nin açılışı yapıldı. Belediye Başkanı Ali Kılıç ve yetkililer açılışın ardından vatandaşlardan gelen soruları cevapladı.